Peygamber Efendimizin bu akçazize buyruğu. Ümmetime söyleyin, geçmiş zamana göre değil, yaşayacaklar zamana göre hazırlansınlar. Öz. Allah'ın selamı, selameti, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Cümle kulların üzerine olsun. Yani biz bir ayrılık gözetmiyoruz. Gözetirsek zaten dervişler zarar. yetmiş iki milleti bir gözle görmeyen halka müderris olsa hakikatte asidir buyuruldu. Evet. Hakikatin asisidir. yetmiş iki milleti bir gözle görmeyen. Sen istisna yaratılmadın ki. Nedir senin farkın, meziyetin? Niye öyle iddiada bulunursun ki? Haşa. Rabbim imanımızı korusun. İmanla kişi değerini ifade eder. Yaratıcısını, yaratıcısını bilerek. Huya tabbel kulub medet ya Erhamer Rahimin, medet ya Ekremel Ekremin, medet ya İlahel Alemin. Destur ya Adem Safiyullah, destur ya Nuh Şekirullah, destur ya İbrahim Halilullah, destur ya Musa Kelimullah, destur ya İsa Ruhullah, destur Muhammed Mustafa Habibullah. Destur cümle Peygamber Amzam ve Resul-i Kiram Hazretleri, destur ya sahibel meydan, Rızan lillahil Fatiha ma'as salavat kafesine ruhuna. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Vücuduyla mevcut, sıfatıyla muhit, esmasıyla zahir, efaliyle malum olan Hazreti Allah'a hamd başlarım sözlerime. E, özet olarak gerçek bu değil mi? Vücuduyla mevcut, sıfatıyla muhit her tarafı kaplamış, esmasıyla zahir. Bütün zuhur eden şeyler Allah'ın esması.
Efaliyle zuhur eden Hazreti Allah değil. Hüdayi Nabit böyle hiçbir şeysiz mi geldin? Diğer mahlukata benzer tarafın var mı? Yok. Onların hep vazifesi var. Senin ne vazifen var? <laughs> Sen Allah'ı bilmekle, Allah'ı bilmekle mükellefsin. Allah'ı biliyorsan gönderdiği elçiye tabi olursun. Gönderdiği kitabın ahkamını yaşamaya çalışırsın. Öyle değil mi? Şu şundan üstün, şu şundan üstün, bunları kaldırın artık. Cehalet bu. Yemiyor dünya artık, buna ihtiyacı yok. Hep dünyayı yersiz yere düşman ettik insanlar. Ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin getirdiği şeriatla ihya etti Rabbim. Müteşekkir etsin değil mi? Allah ayırmasın. E Allah'ın yarattığı bir tek kul sen değilsin çünkü Elhamdülillahi Rabbil Alemin buyuruyor. Ha. Ne demek? Alemlerin Rabbiyim ben, terbiyecisiyim diyor Hazreti Allah buyuruyor. Alemlerin, bir alemin değil, on sekiz bin alem. Atmasın, hayır atmasın. <laughs> Sen ne zannediyorsun? Böyle ki pırıl pırıl seyrettiğin boncuk gibi yıldızlar. <laughs> Hepsi bir alem değil mi? Daha bilmediğimiz ne alemler var tabii Allah'ın yarattığı. Evet. Onun için sadece senin değil. on sekiz bin alemin Rabbi, ya terbiyecisi, halledicisi, Halik-i Zülcelal. E bunu bilmek için yaratıldın. Ben gizli hazineydim, bilinmekliyim dedim. Zatımdan zatıma tecelli ettim, Nur-u Muhammed'i yarattım. İşte levlâke levlâk, lâ mahaletul eflak. Sen olmazsaydın Habibim eflak yaratmazdım. Bunu da yanlış tefsir ediyorlar. Yalnız Peygamber Efendimiz'in şahsına münhasır kılıyorlar. Nur-u Muhammedi, Adem Safiullah'tan kıyamete kadar devam eden Nur-u Muhammedi. Sen mi icat ediyorsun? Yok canım, gerçek bu. Onun için la ilahe illallah, la mahalef yalnız Muhammed'in şahsına münhasır değil. Ama böyle gösteriyorlar. İnşallah düzelecek bunlar. Allah razı olsun. İlmi âli kısım bugün Diyanet İşleri Reisimizin evet <laughs> görüştü, dünyaya ilan etti. Neyi ilan etti? Hepimizin kardeş olduğunu ilan etti.
Allah bu türlü ilim sahiplerinin ilmini çoğaltsın adedini. Çünkü muhtacız buna. Sadece bizim bağırmamız yetmiyor bir şey. <laughs> Oradan da ses çıkarsa daha güzel. İnşallah. Gidiyoruz ona doğru. Gidiyoruz. Evet, kafir, gavur, gayrimüslim herkese bir sıfat takıyorsun. Allah'ın hoşuna gideceğini mi zannediyorsun? E Allah cehlimize bizi bağışlasın diyoruz ama nereye kadar? Nereye kadar efendi? El insaf. Değil mi? Onun için Allah cümlemize zamanın he, şeriatına tabi kılsın ve Rabbimin razı olacağı şekilde yaşatsın. Emanetini de öyle alsın inşallah. Onun için ne Adem Safiyullah, ne Musa Kelimullah, ne İsa Ruhullah, ne olursa olsun hiçbir peygamberi ayırt etmek hakkına haiz değilsin. Derece vermeye de sen muktedir değilsin, gücün yetmez. Çünkü Hazreti Allah kesin kes ayırt etmeyin. Onlar benim Resulümdür, kulumdur, elçimdir diyor. Bitti. Şu şunu döverdi, şu şunu döverdi. Bırak ya sen nesin, kimsin ya? Hep böyle şey mi düşüneceksin? İşte bu gerçekleri bilmek, yaşamak tasavvuf bu kardeşim. Kendine poz vermek değil. Âmentiye iman. Âmentü billahi ve melâketi ve kütübü ve rasûlihi. Vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Minallahu teâlâ vel ba'del mevt. Hakkın eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü bizler için. İsa Ruhullah, Musa Kelimullah diye niye kafir gavur diyorsun? Allah öyle mi diyor? Ha, bazı aklı ermeyen, <laughs> tercüme eden Türkçe'ye Kur'an'ı, Maide suresi elli biri. Daha niceleri tabii var. Allah ıslah etsin. Siz Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin diyor. Allah hesabını dünyada da soracak, ahirette de. Siz Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Kim onları dost edinirse onlarla beraberdir. E bitirdin. Hocam. Allah dünyada da hesapsız, ahirette de. Bilerek yapanlara. Bilmiyor. Allah kusurunu affetsin diyeceğim ama tahrifat nereye gidecek? Hani Hoca Rahmetullah'ın eniştesi yerlenmiş de yemek sofrada, affedersin, gaz kaçırmış.
Ayağını kışkış ettirilmiş, kaynatacak. Güya ayağı gıcırdamış. Hoca rahmetullah demiş ki hocam ya enişte sesini benzettin kokusunu yapacağız demiş. Evet. Hocam kokusunu yapacağız. Bunun hesabını nasıl vereceksin Allah'tan korkmadan? Ehli kitabı lağvetti mi Hazreti Allah? Hayır. Yok öyle. Buyurun. E şimdi onların şeriatı iptal oldu mu? Hayır. Mescitleri, havraları, kiliseleri koruyoruz biz. Orada bizim zikrimiz oluyor buyuruyor Hazreti Allah. Peygamberler birbirine ayırt etmeyin. Bunlar benim kulumdur, Resulümdür, elçimdir, peygamberimdir. Hadi buyur efendi. Neresinden giriyorsun bunun? Siz Hristiyanların, Yahudilerin evliyasını evliya edinmeyin diyor Hazreti Allah. Rabbim yüzünden ayırmasın Allah. Gerçek bu. Bunu ne yapıyor yavru? <laughs> ee, anlıyor musun değil mi? Başımıza nasıl diyor? Siz Hristiyanlar, Yahudileri dost edinmeyin. Evliya demiyor ya. Evliyaya dost diyor ya. Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan. Yok efendi, evliyanın karşıtı yok. Peygamber efendilerinin varisleri. Yeryüzünden hiç eksik olmayacak. Eksik oldu diyen tecrübe tecrübe nikah yapsın. Allah'a zulüm isnat ediyor çünkü. Allah-u Teala Hazretleri peygamber gönderecek de gerisini bırakacak, atıl bırakacak. Hayır, hayır, hayır. Böyle Allah yok, hayır. Rahmeti nâmtenahi. Alâ inne evliyâllah. La havfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn. Sadakallahu aleyhi ve sellem. Evliyama korku yok. Onlar üzülmeyeceklerdir. Niye? Onlar peygamber varisleridir. Onlar takvaya ermiş kullarımdır. Takvaya ermiş. Peygamberin vazifesini götürürler. Peygamber değillerdir. Dünya hiç boş kalmayacak bunlarsız. Kıyamete kadar bakidir. Hatta kıyamet kopacak. O kapı ondan sonra kapanacak. Tövbe kapısı derler tasavvufta. Evet. İmanımız bu. Bunun aksini söyleyecek bir yiğit tanımıyorum ben.
Haykıracaksınız ama. Öyle yalnız dinlemek, dinlemek yetmiyor. Amentü billahi ve melâketi ve kütübü ve rasûlî. Niye basıyorsun? Aksini mi söylüyorsun? Kur'an'ın dışına çıkıyorsun Allah'ın kelamının. Allah'ın tertibini bozuyorsun. Ha küfürde. Ha. Allah'a kalmış onun işi. <laughs> Şöyle yapıyorsun. Sen ne? Ben özel olarak söylüyorum. Bütün Peygamber Efendilerimiz haktır, gerçektir. Allah'ın Resulüdür. Kuludur, elçisidir. İmanımız bu. Ayırt etmeyin diyor. Hazreti Allah birbirinden etmiyoruz ayırt. Ama hangisinin şeriatla yükümlüysek onu yaşıyoruz. Yaşamaya çalışıyoruz. Allah kabul etsin. Bizler Muhammediyiz. Müslüman, umumi Müslüman. Sadece sen değilsin ki. İslam. Dünyaya gelen kişi Müslüman olarak dünyaya gelir diyor Peygamber Efendimiz. Fıtratında var çünkü. Yaratılışında Allah var diyecek şekilde yaratıldı insanlar. Ama gene terbiye muhtaç. Terbiyeye muhtaç. Terbiyesini bulacak. Evet, kişi noksanını bilmek kadar irfan olmaz. İrfaniyet nedir? Kişinin noksanını bilmesidir. Ben hiç noksanım yok diyor, irfaniyet yok. Nesin sen, ilah mısın? Haşa. Evet. Onun için <laughs> Musa Aleyhisselam'a git Firavun'a anlat dediği zaman ne dedi? Elem neşrah leke sadrak ve vedâna anke vizreke ellezî enqaza zahrek ve refânâ leke zikrek. Fe inne ma'al biz şey geçtik de Rabbi şrahli sadri ve yessirul emri vehlül ukdetin lisani yefkahu kavli ve efevvidu emrillallah innallaha basirun bil ibad aczini hitap etti. Dilinde de rekaket vardı biliyorsunuz Musa Aleyhisselam. Ayırt etmeyin efendim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizim peygamberimiz, ahir zaman peygamberi neyse diğerleri de aynı. Ama bugün bizim için muteber olan şeriat. Başka şeriat arama.
<laughs> Başka şeriatlarda kalmışlara da kafir gavur demek hakkına haiz değilsin. Bizim özet olarak bu vazifemiz. Başka fazla da fazla değil mi? Bunu dünyaya yayarsak Allah'ın katında da makbulsun, kulların arasında da makbulsun. Yani biz derece alalım, bilmem ne yapalım, başka devletler tarafından sevilelim. Hayır hayır, işin gerçeği bu canım. İşin gerçeği bu. Allah ıslah etsin başka türlü konuşanları. Sonra onun kafiri, senin kafirin senden sorulmayacak ki canım. <laughs> Onlar tıpış tıpış yerini bulacak sana ne ya? <laughs> Allah Allah. Onun peygamberine tabi olan kafir, gavur, gayrimüslim olur mu? Yürürlükten kalkan bir şeriat yok ki. Tekrar ediyorum. Hayır, işte Kur'an. Şu şeriatı iptal ettim desin Hazreti Allah. Ondan sonra kabul senin konuşmak. Haksızsın. Bir tek kendine Müslüman, gerisi gayrimüslim. Ne gayrimüslim? İslamiyet'i bile kabul ettiremiyorsun. İslam din değil ki. İman değil ki. Allah var diye Müslüman. Fıtratında var. İman başka. Hazreti Allah Kur'an'ın dışında biliyorsunuz. Söyle Habibim Bedevi'ye iman ettik demezsin diyor. Bedevi bir şey bilmiyor. Görgüsüz, bilgisiz insan. İman ettik demesin, İslam'a gireceğiz. Daha iman kalbine yerleşmedi Müslüman olduğu için. Hazreti Kur'an'dan bahsediyor. Bunlara da broşür yaptık, dağıttık. Hemen hemen çoğumuzda var. Bunu siz için taşımayın cebinize. Okuyun okudun. Kur'an. Evet. İnşallah Allah devletimize, hükümetimize de zeval vermesin. Toparlansın da bunları ilan etsin. Muhtacız bunlara. Estağfirullah diyelim cemi günahlarımıza estağfirullah. Estağfirullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illahu el-hayyel gayyum ve etûbü ileyk. Ve nes'elü tövbete vel mağfirete vel hidayete lena. İnnehu huvet-tevvâbur rahim. Vağfir anna vağfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel gavmil kafirin. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi ilahi ya Rabbel alemin. Eğer benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, cemi azayı bedenimden, haddi buluğumdan bu ana kadar gerek bilerek, gerekse bilmeyerek, her ne ki günahı kebair, her ne ki günahı segair, büyük ve küçük günah, sadır ve vaki olduysa, ben onların cümlesine tövbe ettim ya Rabbi, rücu ettim, pişman oldum, bir dahi yaz işlememesi, azmi cezmi kasteyledim.
Tövbe ya Rabbi estağfirullah. Tövbeler olsun ya Rabbi estağfirullah. Tövbe-i nasuh ile tövbeler olsun estağfirullah. Amentü billah ve bima câ min indillah ala muradullah. Amentü bi Resulullah ve murad-ı Resulullah. Bima câ Resulullah Allah. Amentü billahi ve melâketihi ve kütübühi ve rasulihi vel yevmul ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel bâsul ba'del mevt. Hakkın eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin ve selamun alel hazirin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.